Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de tozlaşma ve sonrasında döllenme olayları nasıl gerçekleşiyor bunları öğrenmiş olacağız. Öncelikle tozlaşma nedir? Buradan başlayalım. Erkek organının başçığının açılması sonucu polen taneleri dağılıyor. Aynı çiçeğin ya da aynı türe ait başka bir çiçeğin dişi organının tepeciğine taşınıyor. İşte bu duruma biz tozlaşma diyoruz arkadaşlar. Bazı kaynaklarda polinasyon olarak da geçiyor. Karşınıza çıkarsa tozlaşma olduğunu bilin. Birçok bitki tozlaştır-, tozlaştırıcı olarak ne kullanıyor? Rüzgarı kullanıyor. Rüzgar estikçe o polen e, taneleri dişicik tepesine kadar ulaşabiliyor. Başka neler olabilir tozlaştırıcılar? Arılar olabilir. Özellikle e, seralarda bu arılar özellikle kullanılıyor. Sinekler olabilir, güveler, kelebekler, kuşlar, hatta yarasalar tozlaşmada önemli rol oynuyorlar. Bu tür tozlaşmada bitkiler çiçeklerin renklerini kullanıyorlar, kokularını kullanıyorlar. Biliyorsunuz o taç yapraklar renkli renkli. Ayrıca koku salgılayabiliyor çiçekler. Böylece böcekleri kendisine çekebiliyor ya da tozlaşmayı sağlayacak diğer canlıları kendilerine çekebiliyorlar. Bazı su bitkilerinde su aracılığıyla da tozlaşma gerçekleşebiliyor. Bir çiçeğin dişi organına aynı çiçekten veya aynı bitkinin başka çiçeğinden polenlerin gelmesi şeklindeki tozlaşmaya ne diyeceğiz? Kendi kendine tozlaşma. Dikkat edin, aynı çiçekten ya da aynı bitkinin başka çiçeğinden. Nasıl yani? Hemen şekil üzerinde göstermeye çalışayım. Burada bakın bir tane çiçek var. Çiçeğin erkek organlarından bir tanesi dişicik tepesine polenleri gönderirse buna kendi kendine tozlaşma diyeceğiz. Ya da aynı bitkinin başka bir çiçeğinden polen dişicik tepesine gelirse bu neymiş? Kendi kendine tozlaşma. Şimdi diğerine bakalım. Eğer başka bir aynı türden tabii ki başka bir ağacın çiçeğinden gelirse, buradaki polen buradaki dişicik tepesine doğru gelirse buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Çapraz tozlaşma diyeceğiz. Hangisinde genetik çeşitlilik daha fazladır? Şimdi bunu konuşalım. E, tabii ki en fazla genetik çeşitlilik bunda olacaktır. Yani çapraz tozlaşmada. Kendi kendine tozlaşmada da bir başka çiçekten gelen daha fazla çeşitlilik olacaktır. E, aynı çiçeğin poleniyle olan daha az çeşitlilik olacaktır. Yani size karşılaştırma yaptırdıklarında çapraz tozlaşmadaki çeşitliliğin daha fazla olduğunu bileceksiniz. Fakat şurada şuna dikkat. Kendi kendine tozlaşmada çeşitlilik yoktur gibi algılıyor öğrenciler. Öyle değil arkadaşlar. Sonuçta burada e, tozlaşmadan önce mayoz bölünme var. Tozlaşmadan sonra döllenme olayları olacak. Dolayısıyla kendi kendine tozlaşmada da çeşitlilik var. Fakat çapraz tozlaşmada çeşitlilik ne yapıyor? Artıyor. Şimdi devam edelim.
Kendi kendine tozlaşmanın gerçekleşebilmesi için çiçekte üreme hücrelerinin aynı zamanda oluşması gerekiyor. Ee, bazı bitkiler üreme hücrelerini farklı zamanlarda oluşturabiliyorlar. Kendi kendine tozlaşmayı engellemek için. Bu bir adaptasyon. Niye engellemek istiyorlar kendi kendine tozlaşmayı? E, çünkü kendi kendine tozlaşmayla oluşan bitkilerin hastalıklı gelişme ya da ölümle sonuçlanabilecek pek çok zararlı geni taşıma ihtimalleri yükseliyor. Bu yüzden birçok bitki ne yapıyor? Kendi kendine tozlaşmayı engelleyen çeşitli mekanizmalar bulunduruyor. Tabii bu bir adaptasyon. Kendine uyuşmazlık mesela dişi ve erkek gametlerin farklı dönemlerde oluşturulması mesela bu duruma örnek. Kendine uyuşmazlık ne demek? Kendi çiçeğindeki polenlere e, uyuşmazlık gösteriyor ve başka bir çiçekten gelen e, polenle döllenebilir hale gelebiliyor. Yine e, şöyle bir yapıda oluşabiliyor. Mesela dişi organ şu ortada olmuş olsun. Erkek organın başçık kısmı daha kısa olabiliyor. Bu da yine kendi kendine tozlaşmayı engelleyebiliyor. Bu da yine bir adaptasyon arkadaşlar. Bir bitkinin çiçeğindeki polenin aynı türden başka bir bitkinin çiçeğine gelmesine de ne diyeceğiz? Çapraz tozlaşma diyeceğiz. Aynı türden bakın başka bir bitkinin çiçeğine gelmesi olayı. Çapraz tozlaşmayla meydana gelen genetik çeşitlilik kendi kendine tozlaşmaya göre daha fazla. Bunu da unutmayacağız. Tam çiçeğe sahip bazı bitkiler polen ve yumurta oluşumunu farklı dönemlerde gerçekleştiriyorlar. Biraz önce söylediğim gibi bu da kendi kendine tozlaşmayı önlüyor. Bu, bu adaptasyon çapraz tozlaşmaya olanak sağladığı için genetik çeşitliliği artırıyor. Taç yaprakların renkli olması arkadaşlar e, neyi sağlıyor? İşte tozlaştırıcı olan o böcekleri, çeşitli hayvanları kendisine doğru çekiyor, cezbedici renklerde olması. Yine nektar yani bal, bal özü salgısı yine çeşitli böcekleri, tozlaşmayı sağlayacak olan mesela arıları kendisine çekebiliyor. Polenler çok sayıda oluşturuluyor ve hafif oluyor. Bu da rüzgarla tozlaşan bitkiler için önemli. Dişi organa ait tepeciğin kıvrımlı ve yapışkan olması tozlaşmayı kolaylaştıran adaptasyonlardır. Bunları da unutmayalım. Şimdi gelelim döllenme olaylarına. Daha önceki dersimizde polen ve yumurta oluşumunu görmüştük. Hemen kısacık bir hatırlayıverelim. İki en kromozomlu polen ana hücresi vardı. Neredeydi? Polen kesesinin içinde. Erkek organın başçık kısmındaydı. Mayoz bölünme geçirdi ve dört tane en kromozomlu hücre meydana geldi. Bunların her birine mikrospor dedik. Bunlar da mitoz bölünme geçirerek polen dediğimiz Çift çekirdekli yapıyı oluşturdu. Bu çekirdeklerden bir tanesi generatif, bir tanesi de vejetatif çekirdek olarak karşımıza çıkıyordu. Bir miktar sitoplazma içerdikleri için biz onlara hücrede diyebiliyorduk. Bunlar tozlaşmayla ne yaptılar? Dişicik tepesine doğru geldiler. Yumurta nasıl oluşmuştu? Hemen onu da hatırlayalım. Yumurtalık ya da ovaryum dediğimiz kısımda iki N kromozomlu megaspor ana hücresi vardı. Bu ana hücre iki N kromozomluydu ve mayoz bölünmeyle N kromozomlu dört tane hücre oluşturdu. Bu dört tane hücreden bir tanesi büyük olup megaspor hücresiydi. Bu megaspor hücresi arka arkaya üç mitoz geçirdi ve sekiz çekirdekli şu yapıyı oluşturdu. Bu sekiz çekirdekten üç tanesi yukarıda antipod çekirdek olarak karşımıza çıktı. üç tanesi aşağıdaydı. Bunların arasında kalan şu hücreye yumurta dedik. Kenardakilere de sinerjit hücreler dedik. Şu ortada kalan iki taneye de polar ya da kutup çekirdekleri dedik. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Buraya polen geldi. Ee, eğer aynı türdense polen dişicik tepesinde çimlenebilir. Burada e, yapışkan bir yapı vardır. Buradaki suyu da emer ve burada çimlenir. Çimlendikten sonra vejetatif hücre polen tüpünün oluşumunu yönetecek. Generatif hücre de polen tüpünün içinde mitoz bölünme geçirecek ve iki tane sperm çekirdeğini oluşturacak. Şurası bakın dişicik tepesi ya da stigma. Şurası dişicik borusu ya da stilus dediğimiz kısım. Burası da ovaryum dediğimiz kısım. Bakın polen tüpü oluşmaya başladı. Kim tarafından? Vejetatif çekirdek tarafından. Daha sonra e, generatif çekirdek mitoz geçirdi arkadaşlar. Hemen onu da yazalım. Generatif çekirdek mitoz geçirdi ve sperm çekirdeklerini oluşturdu. Vejetatif e, çekirdek bölünmüyor. Polen tüpünün oluşumunu yönetiyor sadece. Bakın polen tüpünün ucu şu anda kapalı. İlerleyecek. Nereye doğru? Aşağıya doğru, mikropil dediğimiz açıklığa doğru ilerleyecek. Bakın burada ilerliyor ve içinde iki tane sperm çekirdeğiyle birlikte gidiyor. Hemen şunlara da yazalım. Sperm çekirdekleri. Bu sperm çekirdekleri mitozla oluştukları için genetik olarak birbiriyle aynı, generatif çekirdekle de aynı. Fakat bu bitkinin işte yaprağıyla köküyle falan farklı. Neden? Çünkü mayozla oluştu sonuçta. Ee, daha öncesinde mayoz bölünme olduğu için çeşitlilik var burada. Fakat bu iki spermi birbiriyle karşılaştıran soru görürseniz bu iki sperm mitozla oluştuğu için birbirinin aynısı.
Bakın geldi polen tüpü mikropil dediğimiz açıklıktan içeriye girdi. Sonrasında polen tüpünün ucu eriyecek arkadaşlar ve içindeki sperm çekirdeklerinden bir tanesi polar çekirdeklerle, diğeri yumurtayla döllenecek. Şimdi burada işte çift döllenme dediğimiz olay gerçekleşecek. Tekrar söylüyorum. Sperm çekirdeklerinden bir tanesi yumurtayla döllenecek. Bir tanesi de şuradaki polar çekirdek dediğimiz çekirdeklerle döllenecek. E, yumurtayla sperm döllendiğinde zigot dediğimiz iki N kromozomlu yapı oluşacak. N kromozom spermden geldi, N kromozom da yumurtadan geldi. Dolayısıyla iki N kromozomlu zigot oluştu. Fakat burada polar çekirdeklerde N artı N e, kromozom vardı. Bir de spermden geldi N kromozom. Toplamda üç N kromozomlu triploid çekirdek oluştu. Hatırlayın, N kromozomluya haploid diyorduk. iki N kromozomluya diploid diyorduk. üç N kromozomluya da ne diyormuşuz? Triploid çekirdek. Zigot hemen mitoz bölünmelere başlayıp embriyoyu oluşturacak arkadaşlar. Triploid çekirdek de yine hemen mitoz bölünmelere başlayıp endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturacak ki bu besi doku embriyoyu besleyecek ne zamana kadar? Çimlenmesini tamamlayıp da ilk yaprağını çıkarana kadar. İşte bu endosperm embriyo etrafı tohum kabuğuyla kaplanacak ve biz o yapıya işte tohum diyeceğiz. Tohumun etrafında şu ovaryum dediğimiz yapının gelişmesiyle de meyve oluşacak. Şimdi öğrendiklerimizi bir de burada yerine koyalım. Polen ne yaptı arkadaşlar? Özel kimyasal madde içeren tepeciye kondu. Buradaki nemi emdi ve çimlendi. Polendeki vejetatif çekirdek ovaryuma doğru uzanan polen tüpü dediğimiz yapıyı oluşturdu. Generatif çekirdek ise arkadaşlar mitoz bölünme geçirdi. Dikkat, mitoz bölünme ile iki tane haploid sperm çekirdeğini oluşturdu. Yani N kromozomlu. Sperm çekirdekleri tohum taslağının mikropil denen kısmına ulaştığında polen tüpünün ucu eridi. Çekirdekler ovaryuma girdi ve mikropilden geçti. Embriyo kesesi içine kaç tane sperm girdi arkadaşlar? İki tane. Unutmayacağız. Bunlardan bir tanesi kimi dölledi? Yumurtayı ve iki N kromozomlu zigotu oluşturdu. Diğer sperm çekirdeği ise embriyo kesesinin merkezinde iki tane polar çekirdek vardı. Diğer adı kutup çekirdeği. Bunlarla birleşip üç N kromozomlu triploid çekirdeği oluşturdu.
Bu zigot ve triploid çekirdek hemen mitoz bölünmelere başlayacaklar. Triploid çekirdek mitoz bölünmelerle neyi oluşturacak? Endosperm dediğimiz besi dokuyu ki üç N kromozomlu. Zigot mitoz bölünmelerle embriyoyu oluşturacak. İki sperm hücresinin embriyo kesesindeki farklı çekirdeklerle birleşmesi olayına işte biz çift döllenme diyoruz arkadaşlar. Bu şekil üzerinde bu konuyu mutlaka e, tekrar edin. Bu e, konudan en çok bu kısımdan, şu şekil üzerinden soru gelecek. Burayı iyi anladıysanız soruları tıkır tıkır çözmeniz mümkün. Şu bilgiyi de hemen hafızaya atalım arkadaşlar. Endosperm dediğimiz besi doku çimlenme sırasında fotosentez yapana kadar embriyoyu ne yapacaktı? Besleyecekti. Bitki türüne göre bu endospermin içerdiği besin değişebiliyor. Bazı bitkilerde nişasta şeklinde, bazılarında protein, bazılarında yağ şeklinde depo edilebiliyor. Mesela patateste nişasta, fasulyede protein, cevizde, fındıkta yağ gibi besin maddelerinin olduğunu biliyorsunuz. E, bu da tohumun ne kadar uzun süre canlılığını koruyabileceğini de belirliyor. Mesela protein içerenler daha uzun süre dayanabiliyor, yağ içerenler daha kısa süre dayanabiliyor. Şimdi bu anlattıklarımı bir de şema haline getirelim ki unutulmaz bir hale çevirelim. Şimdi iki tane döllenme var dedik kapalı tohumlu bitkilerde. Biliyorsunuz açık tohumlu bitkilerde tek döllenme vardı. Bu yüzden besi doku onlarda N kromozomluydu. Burada besi doku üç N kromozomlu. Şimdi birinci döllenmede ne oldu? N kromozomlu sperm N kromozomlu yumurtayla döllendi ve zigot oluştu. iki N kromozomlu. Zigot hemen mitoz bölünmelere başladı ve embriyoyu oluşturdu. İkinci döllenme nedir? İkinci sperm çekirdeği embriyo kesesinin merkezinde bulunan polar ya da kutup çekirdekler ya da hücreler dediğimiz yapılarla birleşti, döllendi ve triploid çekirdeği oluşturdu. Triploid çekirdek üç N kromozomlu. Neden? N kromozom artı N kromozom polar hücrelerden geldi. N kromozom da spermden geldi. Toplamda üç N kromozomlu oldu. Triploid çekirdek hemen mitoz bölünmelere başladı ve endosperm dediğimiz üç N kromozomlu besi dokuyu oluşturdu. İşte bu embriyoyla endospermin etrafı tohum kabuğuyla kaplandığında biz bu yapıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Tohum diyeceğiz. O zaman şu şekilde yazabiliriz. Embriyo ve endosperm etrafı tohum kabuğuyla kaplandığında işte biz bu yapıya tohum diyeceğiz. Tohumun etrafında ovaryumun gelişmesiyle de ne oluşacak? Meyve oluşacak.
Şimdi şunu unutmayalım. Çift döllenme olayı kapalı tohumlu bitkilerde görülen bir özellik. Açık tohumlu bitkilerde tek döllenme olduğu için besi doku onlarda N kromozomludur. E, kapalı tohumlu bitkilerde üç N kromozomludur. Peki ne işe yarayacak? Onu da tekrar söyleyelim. Endosperm dediğimiz besi doku çimlenme bitip de ilk yaprağını çıkarana kadar embriyoyu ne yapacak? Besleyecek. E normalde bitkiler ototroftur demiştik. Kendi besinlerini üretir demiştik. Fakat henüz bu embriyonun e, klorofili, kloroplastı yok. Çimlenme döneminde ne olacak? Buradaki tohum kabuğu çatlayacak. E, tohum uykudan uyanacak. Şu anda absisik asit etkisinde. Bu yüzden uykuda. Ne diyorduk biz ona? Dormansi diyorduk. Giberellin salgılandığında, çimlenmeye başladığında, yani metabolizması hızlandığında artık buradaki besi dokuyu kullanacak metabolizma olayları için. Neden? Çünkü henüz fotosentez yapamıyor. O sırada işte tohumdaki kuru ağırlık azalacak sırf bu yüzden. Çimlenmesini tamamlayıp ilk yaprağını çıkardığında, fotosentez yapmaya başladığında zaten orada endosperm de bitmiş oluyor genellikle ve ilk yaprağını çıkarıp e, fotosentez yapmaya başladığında kendi besinini ürettiği için kuru ağırlık tekrar artmış olacak. Kuru ağırlık grafikleri o yüzden önce azalır sonra artar şeklinde gösterilir. Buna da dikkat edelim. Bir de şundan bahsedelim. Bunların genetik yapıları ile ilgili sorular karşınıza çıkabiliyor. Hemen düşünelim şimdi. Normalde bu iki tane sperm mitozla oluştuğu için birbirinin aynı genetik yapıdalar. Şuradaki yumurtayla polar hücreler de mitozla oluştukları için yine aynı genetik yapıdalar. Fakat zigotla şuradaki triploid çekirdek aynı genetik yapıda değil arkadaşlar. Dikkat edin, burada N kromozom, N kromozom geldi. iki N kromozomlu zigot oluştu. Burada bir döllenme var. Burada ise üç tane hücrenin döllenmesi söz konusu. Dolayısıyla zigotla triploid çekirdeğin genetik yapısı birbirinden farklı. Yine aynı şekilde embriyoyla endospermin genetik yapısı birbirinden farklı. Zigotla embriyoyu karşılaştırırsa sorular mitozla oluştuğu için o ikisinin genetik yapısı aynı. Triploid çekirdekle endospermi karşılaştırırsa yine mitozla oluştuğu için bu ikisinin genetik yapısı birbiriyle aynı. Yani bir yapının oluşmasında döllenme, mayoz bölünme ki mayoz bölünmenin içinde işte homolog kromozom ayrılması, crossover gibi olaylar varsa orada çeşitlilik söz konusu. Buradaki embriyonun genetik yapısı, endospermin genetik yapısı, bu yapıları oluşturan ana bitkiyle, bu bir ağaç olsun mesela, bu ağacın mesela kökteki hücresi, hücresiyle, yapraktaki hücresiyle de farklı genetik yapıda. Neden? Çünkü öncesinde mayoz bölünme ve döllenme olayları gerçekleşti. Ancak bunların etrafını saran tohum kabuğu tohum taslağının gelişmesiyle oluştuğu için ana bitkinin Genetik yapısıyla aynı olacak tohum kabuğu, fakat embriyo ya da endospermin genetik yapısı farklı. Evet arkadaşlar, böylece e, tozlaşma ve döllenme olaylarını anladık. Çift döllenme nasıl gerçekleşiyor anladık. Biraz da bununla ilgili soru çözelim ki bilgilerimiz tam olarak yerine otursun. Sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.